Bulunan Fener Patrikhanesi'nde başpatrik olarak uzun yıllar bulunmuş bir adam. Osmanlı'da yaşadı, öldü yani. Malum Osmanlı'da gayrimüslim'de birçok tebaa vardı. İmparatorluk, her cins insan bulunur. İkinci Mahmut zamanında İstanbul'da Rus elçisi olarak bulunan Ignatiev hatıralarında bir mektuptan söz ediyor. Patrik Gregorios bu mektubu Rus Çarı 2. Alexandra'ya yazmış. Ders kitaplarında okutulacak kadar önemli bir mektuptur. Ben dikkat çekmek isterim. Rus Çarı'na diyor ki, bu Osmanlıları her savaşta yendiniz ama bir türlü imha edemediniz. Kısa zamanda toparlanıp yine karşınıza çıkıyorlar. Ne oluyor da bunlar yedi canlı mı, biz bunların hakkından gelemiyoruz diye dert ettiniz, meseleyi çözemediniz. Çünkü onları tanımıyorsunuz. Ben Fener Patriği Gregorios, içlerinde yaşadığım için bunları çok iyi tanırım. Size işin kolayını söyleyeyim. Bunlarla savaşmakla baş edemezsiniz. Ölümden korkmazlar. Şehitliği canına minnet bilir bunlar. Ne yaparsanız yapın, savaşta yenseniz bile kısa zamanda toplanırlar, eskisinden güçlü olarak karşına çıkarlar. Bunlara karşı yapılacak iş savaş değil. Ne yapacaksınız? Onu söyleyeyim. 1. Devlet başkanlarına son derece hürmetkardırlar. Bir yolunu bulun, devlet başkanlarına böyle hürmetli, saygılı olmasınlar. Çaresini düşünün. O günden sonra 3 defa rejim değişikliği yapılmıştır. Üçü de devlet başkanını arka plana itmek amacını güder. 2. Alimlere çok hürmetlidirler. Büyük saygı duyarlar. Devlet başkanlarının, padişahların, alimlerin karşısında titrediğini görürsün. Bir yolunu bulun, alimlere saygılı olmaktan ayrılsınlar. O günden sonra Vehhabilik, mezhepsizlik gibi bir sürü hastalık çıktı. Hepsi de bu tavsiyeye uygundur. Üçüncüsü, aile yapıları çok sağlamdır. Bir çaresini bulun, aileyi yıkın. O günden beri olanları söylememe lüzum yok. <laughs> Yani ehli sünnetten ayırın bir, siyasi yapılarını dağıtın iki, aileyi bozun üç. Üçünü de uyguladılar. 2018 yılına geldik. Durum ortada. Düşmanını tanımayan mesafe alamaz. Yaptığı işte aleyhine döner. Allah göstermesin. O yüzden düşmanı tanımak lazım.
Kim sayar?